Merhaba sevgili YouTube, ben Can. Bomada TV'den hepinize selamlar, sevgiler. Epic Games'in yeni ücretsiz oyununa bir ilk izlenim yapacağız arkadaşlar. Stick It to the Man oyunun ismi. Ben de çok eskilerden beri var bu oyun. Ta 2014 yılında falan almışım galiba, 6 sene öncesinden. Oyun galiba 2013'te çıkmış. Epic Games bu hafta ayın 17'sinde itibariyle, 17 Eylül itibariyle 24 Eylül saat 18'e kadar, 17 Eylül saat 18'den 24 Eylül saat 18.00'a kadar ücretsiz olarak bu haftanın oyunu olarak Stick It to the Man'i bizlere sunuyor. Çok keyifli bir oyun, bir platform oyunu. Çok fazla konuşma ve geyik var oyunda. İngilizce maalesef, Türkçe yaması yok. Türkçe desteği de yok oyunun orijinalinde. Ben elimden geldiğince çevireceğim ama her cümlede çevirmeye açıkçası gayret etmeyeceğim. Çünkü göreceksiniz çok fazla konuşma ve çok fazla geyik var. Bir çizgi film, komedi çizgi film türünde absürt komedi diyebilirim hatta. Böyle çok absürt şeyler yaşayacağız, diyaloglar yaşayacağız sizlerle birlikte. Hikayesi var. Çok basit bir hikayesi var. Video ile birlikte size de bunu anlatacağım. Biz şimdi New Game diyelim. Ben buradaki müziği kıstım arkadaşlar. Müziği açacağım şimdi sizler için. Şöyle New Chapter 1 A Hard Hat's Night isimli bölümden başlıyoruz.
Final frontier.
Şimdi müziği şöyle birazcık açalım. Ben kısmıştım. Ve videomuzu izleyelim bakalım. Karakterimiz bu arkadaşlar.
That's what it's called, right?
Şu anda uzaydan bahsediyor bize.
It's beautiful, endless.
Uzayın güzelliklerinden, sonsuzluğundan, kendisine hissettirdiği şeylerden bahsediyor.
Feel the warmth of the sun millions of kilometers away on my skin without any atmosphere to stand between us. The upside is it's a truly amazing feeling.
Karakterimiz bu. Böyle kağıttan bir karakter gibi. Oyunda göreceksiniz zaten. İki tarafı da aynı karakterin.
The downside is I'm truly about to die. Who would have guessed I'd die floating alone in space? You know, I mean, until now, I'd never been any higher up than the top floor of my apartment building, and I only went up there once. My mistake. It all started yesterday.
Şimdi şöyle olacak arkadaşlar. Oyunun hikayesi şu.
Ordinary day like any other.
Sıradan bir gündü diyor. Her zamanki gibi diyor.
That is, until I got hit on the head.
Her şey dün başladı. Çok sıradan bir gündü. Ta ki kafama o şey düşene kadar diyor. Kafamıza bir şeyler düşecek.
Ouch!
İşte önce çekiç düştü.
Jeez! That was a 3-star impact, Wally.
3 yıldız şiddetinde bir patlama yaşadım
This one needs some work.
3 stars?
kafamda diyor.
You sure, Ray? R&D insists that this one be a 1-star hard hat.
3 yıldız mı? Emin misin Ray? İsmimiz Ray bu arada.
1.5 tops. That's some quality hard hats you're testing.
You want to trade spots and see for yourself?
Müzikleriyle, ses efektleriyle, diyaloglarıyla, absürt komedi diyaloglarıyla bizi eğlendirecek bir oyun.
3 stars. Didn't notice any birds flying around my head, though. That's something.
Seveceğinizi düşünüyorum.
All right, this one's next.
İngilizce biliyor olmanız önemli tabii ki bu esprileri anlayabilmeniz için.
It's a new material R&D wants to try. Says here it's based mostly on recycled banana peels and used juice boxes.
Ama çok fazla geyik var oyunda, onu da söyleyeyim yani.
Saved by the bell, huh?
Oh, <laughs> see you tomorrow, buddy.
Yarın görüşürüz dostum dedik ve burası bizim iş yerimiz arkadaşlar. Ouch Inc adında. Ouch Inc. Buradan çıkıyoruz şimdi yolumuza. İşte karakterimiz bakın sağa solu aynı. Kağıttan bir karakter. Bunlar checkpoint noktalarımız.
Hard hat tester. No experience required.
Bunlar oradan böyle atlayabiliyoruz. Space tuşuyla, boşluk tuşuyla.
It seemed like such a good idea at the time.
Ben klavye mouse'la oynuyorum. Yeterlidir bu oyun için, öyle söyleyeyim. Ama controller'la oynayabilirsiniz tabii ki.
This is Gamma 3. We've encountered storm systems too large to go around without delaying landing time.
Burası Gamma 3 diyor. <clears throat> Bir fırtına olduğundan bahsediyor.
Please advise.
3?
Bir ertelenme olacak galiba iniş zamanlarında.
Son, you told me your name was Jimmy.
Gamma 3 mü? Sen bana isminin Jimmy olduğunu söylemiştin diyor. Ulan Gamma 3 tabii ki adamın ismi değil yani. Peki. Şuradan böyle atlayarak tırmanıp gidebiliyoruz. Oyunun yapımcıların isimlerini görüyorsunuz şu anda.
Somehow I always forget how much jumping is required to get to and from work.
Nasıl olduysa iş yerinde böyle bu kadar atladım, bu kadar atlayacak yer olduğunu hatırlayamıyorum diyor. Yolumuza devam edelim.
Gamma 3 calling base. Please respond, base.
Gamma 3 base'i arıyor.
Storm now intensifying beyond safety thresholds.
Lütfen cevap verin.
Unusually intense lightning activity observed. Attempting to abort.
Şimşekler, yıldırımlar düşüyor diyor.
Emergency support requested.
Şimşekler çekiyor, yıldırımlar düşüyor diyor.
Wow, plane made out of paper can't take the heat, huh?
Onun hakkında bilgi veriyor kuleye.
Or even a little rain? I bet those eggheads who thought up a paper airplane was a great idea because it wouldn't be detected by enemy radar.
Bence diyor kağıttan bir uçak mükemmel bir şeydi diyor.
Feeling pretty smart right now.
Mükemmel bir fikirdi.
Tell me you didn't get them to redesign our parachutes, too.
Böylece düşmanların radarlarında görünmezdik diyor. Görünmeyiz diyor. Kağıttan uçak. Yağmur var, fırtına var, şimşekler, yıldırımlar.
Mayday. Oh, Mayday! Lightning now at level 5 alert. Your mega level package is in danger.
Yine yıldırım var diyor. 5.
Repeat, your mega level package.
derece tehlike olduğunu söylüyor.
Son, I appreciate your concern, but my package isn't...
Ve işte yıldırım kağıttan uçağı ikiye böldü. Ve aşağıya doğru şu anda bir şey düşüyor. Bunun nereye düşeceği çok açık zaten. Bunun nereye düşeceği çok açık. Düşüyor, düşüyor. Zaten kamerada zoom yaptı. Düşüyor ve Ray, yani bizim kafamıza bu cihaz düşüyor.
5 stars.
İşte bu 5 yıldızlık bir patlamaydı diyor.
Wally. 5 stars.
Bu sefer 3 yıldız değil, 5 yıldızlık kafam dönüyor demek. Şimdi bu kafamıza düşen ve çarpan cihaz sayesinde bir takım özelliklerimiz olacak arkadaşlar. Onları gösterecek şimdi. Göreceksiniz. Detay vermeyeyim. Kendimiz görelim. Şimdi bölüm 2. The Coma isimli bölüm.
What the? Where am I? What's this spaghetti arm doing sticking out of my head?
Bu da ne? Neredeyim ben? Bu kafamdaki spagetti kolu da ne?
Okay, stay calm, Ray.
Tamam Ray, sakin olmalısın.
Last thing I remember was leaving work and jumping a lot, and then getting it on the head.
Son hatırladığım şey iş yerinden ayrılıyordum. Bir sürü atlayış yapmıştım ve sonrasında da kafama bir şey çarptı.
Of course!
Evet, elbette. Evet.
The hand growing out of my head, and this whole crazy world is all a dream.
O yüzden şu anda rüyada olduğunu düşünüyor. Kafamızda böyle bir spagetti kolu dediği bir şey var. Checkpoint noktamız. Bu arada mouse'la bunu yönlendiriyorum, görüyorsunuz.
Hey, a bottle.
Aha, bir şişe.
Nice work, me. If I know my subconscious, this bottle will have something in.
Ne diyor? Click on the stuff to grab. Böyle tıklayarak mouse'umuzla bunu böyle çıkarabiliyoruz. Kafamızdaki spagetti kollarını kullanabiliyoruz. Bir şeyleri tutup almak için yani bu şekilde kullanacağız.
High five me, Ray. High five me, Ray. I give the best high fives, Ray. High five means
Ray, you may think you know high five, but you haven't experienced a high five until you've high-fived me.
High five me Ray deyip duruyor. Çak bana diyor. Çak çak diyor. High five diyor.
Please, please, crazy pin creatures, one at a time.
Bu pin noktalarına böyle kafamızdaki spagetti ile ilerleyebiliyormuşuz.
Whoa, this arm is... <laughs> Yeah. Oh, I'm almost sorry I'll have to wake up from this.
Gördüğünüz gibi hiç susmuyor arkadaşlar.
High five me, Ray.
Sürekli konuşuyor. Evet, bu şekilde bir platform oyunu. Kafamızdaki bu spagetti, pembe spagetti kolunu kullanarak böyle bölümden bölüme atlayacağız gibi görünüyor. Buradan hop buna, evet. Buradan yana. Karakterimiz Ray. İlk bölümde Chapter 1'da kafasına düşen uzaydan, gökyüzünden, uçaktan, patlayan uçaktan, ikiye ayrılan kağıt uçaktan düşen cihazla bir beyin sarsıntısı geçiriyor ve böyle bir özelliği oluyor.
Hey, cool, a giant robot. Wait, these colossal fingers look familiar.
Kafasındaki spagetti özelliği, ama Ray şu anda rüyada olduğunu düşünüyor.
Oh, wow, no way! A giant me robot!
Oh, bu da ne? Olamaz. Dev ben robot. Dev ben derken bana mı benziyor bu? Aa, ben bu hakikaten. Bakın gözleri, burnu, ağzı. Bu ben. Dev bir ben. Ben robot. Benim dev robotum yani. Buradaki kağıtları böyle açabiliyormuşuz. Açtık.
Okay, so my head is flooded with elephant juice, and inside are a bunch of gears that aren't moving, which probably means I'm knocked out and I need to drain the water from my brain.
Tamam. Peki kafamın içi bir fil sıvısıyla dolduruluyor. Öyle mi yani diyor. Burası kafamın içi çünkü. Kafamdaki o beynimdeki o sıvıyı
Got it.
Help!
dışarı atmam lazım şu an. Yardım edin!
Help!
Yardım edin!
I can't hold my breath forever.
Nefesimi sonsuza kadar tutamam, yardım edin.
And there's a creature swimming around in my head.
Ve evet, kafamın içindeki suda bir yaratık yüzüyor.
Not sure what to make of that one, honestly. Can you hear me, little guy?
Beni duyabiliyor musun?
Help!
Yardım edin!
Help! I can't hold my breath forever.
Yardım edin! Nefesimi sonsuza kadar tutamam deyip duruyor.
Apparently not.
Peki şimdi
A pink elephant pouring water through a hole in my head.
kafamın içine pembe bir fil, bir sıvı dolduruyor diyor.
I didn't bring my dream symbolism app with.
Peki bunu aldık.
Hey, a sticker of a tap.
Hop. Ha, oradan bir vana aldım ben, değil mi?
I wonder if it's scratch and sniff.
Buraya mı takıyoruz? Ha, tamam.
It is.
Dökülüyor işte buradan, evet.
And it smells like a sticker.
Oldu mu?
Neat.
Olmadı. Niye olmadı? Hop, aşağı düştüm. Olmadı. Bir dakika. Olmuş olması lazım ya. Tekrar yukarı çıkalım bakayım. Bu arada çok keyifli bir oyun arkadaşlar aslına bakarsanız ya. Ha, şurada bir şey var. Ha, o tıpayı da oraya.
I saved you, crazy alien creature thing.
Tamam, tıpayı oraya tıkladım. Fil oraya artık su dolduramıyor. İçerideki suyu da dışarıya çıkarttık. Kalbim. Burası benim kalbim.
Finally dry at last.
Sonunda kuruyum.
But the controls don't work. I need power.
Ama kontroller çalışmıyor.
If only there was a way to get that heart working again.
Güce ihtiyacım var. O kalbi tekrardan çalıştırmak için falan filan bir şeyler anlatıyor arkadaşlar. Şöyle yapacağız. Kalp nerede? Kalp. Kalbim nerede? Heh, kalbi şöyle açalım.
Yoo-hoo, Heart!
Yuhu kalp.
Come here, Heart.
Gel buraya kalp.
Heart, come here, girl.
Kızım kalp gel buraya.
I miss you.
Ne bu ya?
Seni özledim dedi.
Weird. My girlfriend lives in Robot Me's heart, and she's calling for a dog named Heart.
Garip. Benim kız arkadaşım robot benim kalbimde yaşıyor ve kalp adında bir köpeği çağırıyor.
Dreams are crazy.
Rüyalar gerçekten çok manyakça, çok delice.
Oh well, at least I'm not back in high school and also naked in this one.
Peki, o zaman
Again.
ha, şuradan bir yol oldu sanki arkadaşlar ya. Ha, tamam, oradan yol oldu. O zaman öyle ya, keyifli oyun ya. Vallahi müzikler falan bilmem ne güzel, keyifli yani. Bu arada bulmacalar üzerinden yürüyecek arkadaş oyun arkadaşlar. Çeşitli mesela şu anda olduğu gibi bakın köpek dedi, gidiyoruz, muhtemelen köpek bulacağız. Gibi gibi böyle çözümleyeceğiz. İşte kalp şeklinde <laughs> bir köpek.
Oh, hey there, little guy.
Merhaba küçük adam.
You're Heart, Arlene's dream dog, aren't you?
Sen kalpsin.
How's it going, Heart?
Arlene'in rüyasındaki köpeksin, öyle değil mi?
Oh, there's a good girl.
Aferin güzel kızım, iyi kızım benim falan bir şeyler anlatıyoruz. Ve bu ne? Atla buna. Hop atla buna. Güzel, tamam. Şimdi şöyle gidelim. Yine bir checkpoint noktası var. Mr. Copy.
Ahoy, matey!
Ahoy!
Greetings! I be Redbeard the Scary.
Ben Kızıl Sakal the Scary. Ben korkunç Kızıl Sakal.
I'll have you know that back in my day, I was the most feared pirate on all the seven seas.
Ben en çok korkulan korsandım diyor.
Bad news, buddy.
Ama şu anda öyle değilsin pek yani.
You're just a figment of my imagination. And this all a dream.
Ama bu komple bir rüya diyor. O yüzden sen de benim bir hayal ürünümsün diyoruz ona.
You? Aye, it occurs to me that in real life, skeletons don't talk.
Evet zaten gerçek hayatta iskeletler konuşamaz.
Will you do an old sea dog a favor and dream me back to life again?
Ve bunun bir rüya olduğuna inanıyor böylece.
Well, I kind of need to lead this dog back to my girlfriend.
Bu şuradaki köpekçiyi benim kız arkadaşıma ulaştırmam lazım.
You've got an arm made of bone, so...
I hear you, landlubber.
Bana yardımcı olur musun diyor. Ondan bir kemik istedim.
Well, I'd be happy to lend a hand.
Bana kemik ver dedim. Ben sana yardım etmekten keyif alacağım dedi ve bana bir kemik verdi.
Oh, <laughs> I just realized how well lend a hand worked back there.
Elini verdi bana. Oha çok iyi. Tamam, elini verdiğine göre bana al
That was
Heart, come.
köpekçik. Heh, gel. Kalp gel. Gel kızım. Atlayan bir kalp köpek ya. Aman hop hop hop. Heh. Valla benden iyi atlıyor ha. Geldik. Şimdi şuraya kemiği koyduk. Ve oraya gitti.
Heart, you came back.
Kalp sen geri geldin.
What a good girl.
İyi kız seni.
Who's a good girl?
İyi kız.
It's you, Heart. You're the best girl.
Kimmiş iyi kız?
Yes, you are.
Sensin Heart, sensin kalp diyor falan.
<laughs> I'm so happy.
Sen mükemmelsin. Çok mutluyum.
I love you, Heart.
Seni çok seviyorum.
I always knew Arlene was the woman of my dreams.
Kalp.
But it's nice to have it confirmed.
All the pieces are in place.
Bütün parçalar artık yerli yerinde. Buradan gitmenin zamanı geldi falanmış diyor.
I'll be able to stay here indefinitely. As
Ne oluyor? Hareket mi ettirecek şimdi?
Wait,
Bekle, bekle.
what?
Ne? Oha, gidiyoruz. Robot Ben, dev robot Ben ilerliyor. Fil de kafamızda uyuyor. Ve bölüm 3. Mind Over Matter bölümü arkadaşlar.
There's been an incident.
Efendim bir problemimiz var.
A crash, sir. And the subject is missing.
Bir kaza oldu. Subject aramakta olduğumuz şey kayboldu diyor. Konumuz yani subject. Hedefimiz ya da kayıp diyor. Bu diyor ki o kaybettiğiniz şey bu gezegenin en güçlü silahı ve uyandık.
Spaghetti! Spaghetti in my head! <laughs> Wow!
Oo, bu ne kadar çılgınca bir rüyaydı.
What a crazy dream! Oh, good thing dreams are stupid and don't mean anything.
Rüyalar aptalca olur diyor.
You're awake!
Ha, iyi olan şey şu ki diyor, rüyalar aptalca olur diyor.
Perfect. That'll be a lot easier than carrying you out.
Aa, uyanmışsın sen, mükemmel.
Huh?
Tamam, uyanmışsın.
What will be easier than carrying me out?
This. Get!
Get out, defol buradan dedi ve beni attı.
Your insurance doesn't cover head injuries, mister.
Ne? Senin sigortan kafa sakatlıklarını kapsamıyor
Get out!
Head injury?
bayım.
What?
Kafa sakatlığı mı? Nasıl yani?
What happened to my head?
Kafama ne oldu ki?
Hey, hey, quit shoving!
Hey hey, bir itmeyi bırakır mısın lütfen?
Will you just tell me what happened to my head? Hey, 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 easy on the buns.
Yavaş ol falan. Tamam. Şimdi evet, aslında rüya olmadığını şu anda anlıyor olmamız lazım. Kafamız sarılı çünkü gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlerliyorum. Bölüm 3'teyiz. Bu ne? Kedi var burada. Kağıttan kedi.
This bandage is all kinds of itchy.
Aa, bu bandaj çok rahatsız ediyor.
I should just tell it to him straight.
I love
Kafamdaki spagetti kolu tekrardan açığa çıktı.
No, this can't be happening. What I feel
Şu an herkesin kafasına geçenleri okuyabiliyoruz, duyabiliyoruz arkadaşlar.
so shiny. So shiny.
Bu özelliğimiz yeni oluştu.
Holy crap. What the hell?
Hadi bu da neydi, bu da neydi? Tamam, tamam.
Okay, I'm hallucinating.
Ben halüsinasyon görüyorum.
Arms don't grow out of heads. I just gotta get home and sleep this off.
Ama aslında halüsinasyon değil, başkalarının aklını okuyoruz arkadaşlar.
It's all a hallucination, that's all. Just a hallucination that lets me read.
Böyle bir özelliğimiz var artık. Şimdi.
Listen, do me a favor.
Hey, dinle beni. Bana bir iyilik yap dostum, tamam mı?
I kinda didn't think this through.
Obviously.
And I left the handbrake on in the car. Could you disengage it for me?
Actually, maybe you can do me a favor instead.
Sen bana bir iyilik yaparsan ben de sana bir iyilik yapabilirim diyor.
I'm looking for a cab ride home, and
Ben bir taksi arıyorum eve gitmek için.
I got my own problems here.
Benim burada kendi sorunlarım var, tamam mı dostum?
Problems I do not want to talk about. Listen, thanks for nothing.
Ama konuşmak istemediğim problemler bunlar.
I'm just gonna wait here till somebody else comes and disengages my car.
Tamam, dinle. Ben başka geçen birinden yardım isterim diyor.
Peace!
Hadi kal sağlıcakla falan dedi.
maybe
Ama ne diyor? Hold sağ klik.
I can use my hallucination brain arm.
Sağ kliğe basarak böyle kafasını okuyabiliyoruz.
Barbara, if only you hadn't left me for that mafia don with the mad nutty smile.
Barbara beni
If only my own smile had that sparkle that drives you wild.
Mafya Don'un o gülüşü yüzünden mi terk ettin diyor.
If only I could take back Of poor dental hygiene.
Ha, bunun dişleri çok çirkin bakın arkadaşlar.
If only I could have you back.
Bu aldatıyormuş karısı bunu. Bunu bırakıp gitmiş.
Though I am
Ya da sevgilisi bilmiyorum.
Really old.
Karısı da olmayabilir gerçi.
worked out pretty
Bunu bırakmış gitmiş.
Dog out. I gotta find a way to help this dude get his lady friend back.
Peki. Bu arkadaşa bir şekilde o kız arkadaşını bulması için yardımcı olmam lazım diyor. Oo, işte burada.
Keep that up, Barbara.
Hadi Barbara devam et.
We'll win this competition for sure.
Barbara buymuş. Bu da Mafya Don.
Especially since my biggest challenger had an unfortunate accident.
Gördüğünüz gibi dişleri düzgün bunun.
What? Huh? What was that?
Soldakinin tipe bak abi. Bu nasıl bir tip ya?
Sorry, I was kind of lost in your teeth there. I just love your smile, Don.
Senin gülüşüne bayılıyorum Don.
Don's my position, not my... You know what? Don's fine.
Honey, I don't care what you're called as long as you keep showing me those sparkly teeth.
Don benim aslında ismim değil falan diyordu ama neyse neyse önemli değil dedi. Dişlerine hasta oluyor. Anladım. Ben Barbara Don'un dişlerine hasta oluyor şu anda.
I am an adult human and criteria in select.
Bakalım. Bu arada böyle D'ye basarak ilerletebiliyorum. Hızlıca. Diyor ki ben hasta oluyorum ya diyor. Böyle parlak dişlere hasta oluyorum diyor.
Ed, where are you? We've been practicing for weeks.
Bu da Ed'i arıyor. Ed neredesin? Tamam arkadaşlar anlaşıldı. Bir dişe ihtiyacımız var galiba. Şu taksi şoförüne bir diş bulmam lazım ki Barbara ona geri dönsün. Ben böyle anladım. Bilmiyorum. Bakacağız. Şimdi. Evet buradan aşağı inebiliyor muyuz? Ne oluyor?
About it when he gets back.
M'ye bas map var diyor. Aa, bu da haritamız. Bakın Don. Görevimiz de zaten açıkça belli. Taksi şoförümüz. Mafya Don, Barbara. Burada böyle bir şey var. Baykuş mu köpek mi ne oldu belli. Bir de burada biri var. Şimdi biz şu noktadan başladık. Şuralara baktık. Aşağısı var. Bir de sağ taraf var. Peki aşağı nasıl ineceğim? İnemiyorum. Şuradan şu atlayarak mı ineceğiz şimdi? İnemiyorum. Nerede ineceğim aşağı? Ha böyle iniyorum aşağıya.
Eat all this chicken myself, unless my good friend Bitey comes and eats it first.
Tamam. Şimdi burada bunun elinde bir şey var.
Poor Bitey, all alone and lost in the sewer.
Sen ne diyorsun bakayım?
Nobody to tuck him in at night. Nobody to...
Sen neyden bahsediyorsun arkadaşım acaba ya? Arkadaşlar böyle insanların akıllarını okuyarak neler yapmak istediklerini anlıyoruz.
Chicken!
Bu elinde bir şey taşıyor. Burada bir timsah var. Ona vermeye çalışıyor galiba. Tamam.
Delicious, raw, dead chicken!
Tavuk mavuk diyor. Okey. Sana böyle bir şeyler bulacağız. Anlaşıldı. Burada bir checkpoint'imiz var. Üst kat var. Üst kata bakabilirim. Şöyle devam ediyorum. Şuradan bir üst kata çıkalım bakayım. Sen niye ağlıyorsun?
This can't be real, can it?
Bu gerçek olamaz, olabilir mi?
I thought we'd be together forever.
Sonsuza dek birlikte olacağımızı düşünüyordum.
Forever! Oh, I can't believe our relationship is over.
Hayır, bizim ilişkimizin bittiğine inanamıyorum falan diyor.
Relationship worked out pretty okay.
Ağlıyor, mağlıyor. Gözyaşı var bunda falan filan. Ha, gözyaşı olduğunu gösteriyor. Bu ağlıyor. Gözlerinden damlalar.
I must.
Sen ne yapıyorsun?
To see him hurt, but it had to Be done.
Onu incitmekten nefret ediyorum ama bu olmak zorundaydı. Tamam al, ayrılmış bundan. Bu da ağlıyor. Okey, şurada bir kağıt var. Açalım bakayım. Sen ne yapıyorsun dostum?
This food is almost ready, but it needs one more spice.
Bu yemek olmak üzere. Ama bir baharata daha ihtiyacı var.
What?
Ama ne olabilir ki?
Something that tastes of despair. Something that is condensed, liquefied sorrow. Where can I find this ingredient?
Allah Allah. Bunu nereden bulabilirim diyor. Bu baharatı nereden bulabilirim diyor. Baharat tabir etti ama anlayamadım tam da arkadaşlar. Bu ne? Damla. Göz damlası. Aa, o. Göz damlasını buna verdik. Göz damlasını attı bunun içine. Yemek dediği şey de kolmuş, elmiş.
Ah, l'ingredient parfait!
Perfect o bilmem ne bir şeyler anlatıyor.
This meal, it is
Bu yemek perfection, mükemmel.
perfection.
Mükemmel, perfection, perfection, mükemmel.
Perfection! You can really taste this sorrow.
Tamam ne oldu? Ver o zaman onu bana. Heh. Heh. Peki. Bir elimiz var şimdi. Lezzetli bir elimiz var. Bu eli ne yapacağız bakalım. Yukarısı var. Aşağısı var. Şöyle hop yukarı çıkabiliyor muyum?
Mario, that won't stick.
Bu ne?
That won't stick.
Bu köpeğe veremiyorum. Oraya yapışmıyor diyor.
Your little brother Louie. Hey, what's the big idea?
Siz kimsiniz?
Get any closer and I'll get my brother to beat you up, understand? So nice.
Ha, oraya giremezsin diyor.
So nice to me.
Buraya girersin. Beni oraya sokmuyor. Bu köpeğe
That won't stick.
bir şey vermemiz lazım. Bunu veremiyoruz.
Wrong sticker.
Şuraya çıksak ne var bakayım burada?
I'm afraid I don't have any.
Şurada ne var? Şimdi elimde ne var arkadaşlar? Bir tane gözyaşından yapılmış lezzetli bir yiyecek var.
So nice to see you.
Bu yiyeceği oradaki tavuk mavuk diyen adama verelim bence. Bu ne? Bir de bir şey daha buldum. Bir de böyle bir testere gibi bir şey buldum. Şimdi hem yiyeceğim hem testerem mi oldu?
Remember when I first laid eyes on
Güzel. Güzel. Şu anda bir testerem var, bir yiyeceğim var. Bunları nereye kullanacağız? Şu yiyeceğe gidip bu tarafa kullanasım var ya. Al.
you? That doesn't work.
I can't wait to eat all this chicken myself.
Niye ya?
It was worth a shot.
Unless my
Old.
Chicken.
Bitey comes and eats it
Heh.
Chicken.
first.
How?
Feel empty.
Tavuk, tavuk falan diyor.
Chicken. Chicken.
Do this to me, Eddie.
Bitey, here, buddy.
Bende yiyecek vardı.
I've got your favorite
Abi o yiyecek nerede?
Well, it was worth a shot.
treat, chicken.
Bir saniye ya, bir sıkıntı oldu şu an. O yiyeceği...
That won't stick.
Yok yok arkadaşlar olmadı. Bir yerde bir yanlışım var. Bir dakika bulacağız.
I can't.
Brad's making for dinner.
Bunlara bir şey veremiyorum artık. Buradaki görevim bitti zaten. Şöyle devam edelim.
Well, it was worth a shot.
Bitey's such a gentle.
Benim bu yiyeceğim vardı. Yiyeceğim nerede ya?
The moment, but always so nice.
Liquefied salt.
And he was
Needs one more.
Sen ne diyorsun?
long stick.
I never forget a smell.
Bu kokuyu asla unutmuyorum falan işler.
Those are the jerks that tortured me.
Buna kötülükler yapmışlar.
I'd eat them alive if only I had my teeth.
Ondan bahsediyor.
I need teeth, darn it!
Onları yiyebilirim şu anda. Çok sinirliyim ama dişe
If only I had my...
What?
ihtiyacım var diyor. Ha.
As soon as little
Tamam, köpeğin de dişe ihtiyacı var. Abi bu nedir? Herkesin bir dişe ihtiyacı var ya.
Lion.
Oh, no, that doesn't work.
Peki sana diş getireceğiz. Eyvallah, bunu anladık da. Sana diş getirmek için yiyeceğimiz vardı bizim ya. Bu yiyeceğimiz nereye gitti? Şundan aldığımız bir yiyeceğimiz vardı. Kayboldu o ya.
I can't wait to eat all this chicken myself.
Long sticker.
Unless my good friend Bitey comes and eats it first.
Scroll. Ha, scroll'la seçiyormuşuz. Tamam. Heh.
Bitey, you came back!
Evet, geldi. Yemeği oraya koydum gördüğünüz gibi. Oraya tutturdum. Scroll'la değiştirebiliyormuşum inventory'mi.
Come on, let me hug you for a bit.
Tuttuğum şeyleri yani.
Laura and the kids will be ecstatic to see you again.
Bunun dişlerini alalım işte.
They may show it by screaming at us and running away, but that's just their way.
Dişten oluşan bir timsah bu. Ver. Aha da aldım. Vallahi aldım. Diş aldım. Diş aldım gidiyorum. Kaçıyorum buradan şu anda. Timsahın dişlerini aldım. Köpek diş istiyordu. Köpek diş istiyordu. Bir de bizim en baştaki taksici diş istiyor. Bu ne abi? Diş bölümü ya.
Oh, nice to see.
Köpek al. <laughs> Gördünüz mü tipi? Beatrice? Bu Beatrice mi? O dişleri de nereden buldu? Abi çok komik oldu ya. Uslu köpek, iyi köpekçik, iyi köpekçik.
<laughs> Carry me, Luigi!
Ve onları kovaladı.
Carry me and then run faster, Luigi!
Bunları çok kötülük yapmışlar çünkü. Aha bunu da buraya koydum. Tamam, ne oldu?
Nice! And it's not too late for the competition. How can I ever say thanks?
Hala yarışma için geç değil. Sana nasıl teşekkür edebilirim ki diyor.
Well, I could use a drive home.
I've got it. I'll dance for you, and then we can talk about Silver Surfer.
For the NES?
Neyden bahsediyorsun arkadaşım ya?
Aw, man, I really want to talk about this, but I'm late.
Bunun hakkında seninle konuşmak isterdim ama inan geç kaldım diyor.
Ed, you made it! Where were you?
Evet, başardın.
Locked in the trunk, but this stranger wandered in and helped me out.
Neredeydin? Bir aracın içinde kısılı kalmıştım.
It's been a good day for that, I think. Let's dance.
Hadi dans edelim diyor.
An amazing set!
Ve dans.
First place goes to Rachel and Ed for their routine, Rachel's Education in Dance. This is an outrage!
Bu bir dans yarışması.
I paid good money to ensure my victory!
Dişleri nerede bunun?
I'm so angry, I could swallow my teeth! I could literally swallow my...
Aha boğuluyor.
I'll save you, Don. I'll save you, Don's teeth.
Boğuluyor, dişlerini yuttu. Seni kurtaracağım Don. Don'un dişlerisini kurtaracağım. Ve dişleri gördünüz. Dişleri aldım. Dişleri aldım ve bizim şoför. Buyurun.
These teeth are so sparkly.
Bu dişler muhteşemler.
They feel good.
Çok iyi hissettiriyor.
They feel right.
Çok doğru hissettiriyor.
What am I doing here?
Ben burada ne yapıyorum ki?
I need to go show Barbara.
Bunu gidip Barbara'ya göstermem lazım. Dişleriyle ipi kesti. Isırarak.
Barbara, I'm back!
Barbara, geri geldim.
And I got a mouthful to say to you.
Ve sana...
Bernie, is that you?
Bernie, bu sen misin?
You're so sparkly.
So mükemmel görünüyorsun diyor. Aa Bernie.
Oh, Bernie, where did we go wrong?
Biz nerede yanlış yaptık Bernie? Dişleri görünce hasta oluyor.
We didn't, Barbara.
Arkadaş bu nasıl bir şey ya Barbara?
Just forget it.
Bir şey yanlış yapmadık Barbara.
Everything up to now is non-canon.
Barbara hepsini unut.
Canonicity starts right now.
Hey, thanks for the ride home, Bernie.
Valla çevirebildiğim kadar çeviriyorum. Geyikleri atlıyorum biraz ama. Beni eve bıraktığın için teşekkürler Bernie.
Thanks for reminding me what's really important.
Heh, bizi de eve bıraktı. Biz ona iyilik yaptık, o da bize iyilik yaptı. Bizi eve bıraktı.
Love.
Sparkly teeth.
Aşkım benim diyor. O da benim parlayan dişim, muhteşem dişim falan diyor.
Finally, I'm just a few jumps away from home where I can put all these hallucinatory spaghetti arms and odd...
Sonunda evime sadece birkaç basamak, birkaç atlayış uzaktayım. Heh. Doywood. Geldik eve.
Arlene, I'm home.
Arlene, ben evdeyim.
I've had the craziest day, honey.
Manyakça bir gün geçirdim tatlım.
Check it out.
Şimdi dinle bak.
Think of a number between negative gazillion and infinity plus 3. Bet you $50 I can read your mind.
Aklını okuyacak. Bir tane aklım sayı tut diyor. Emin ol diyor. Okuyun diyor.
Arlene, I know that the arm sticking out of my head looks weird.
The what?
Arlene, biliyorum bu kafam ama burada durduruyorum arkadaşlar.
The arm <laughs> sticking
3 bölüm oynadık galiba. Stick It to the Man, Epic Games'in ücretsiz oyunu. Perşembe günü saat 18'den ayın 17'si oluyor galiba. Ben de sahip olduğum için bu oyuna sizlere bir gün öncesinden, iki gün öncesinden paylaşmış olacağım arkadaşlar. Ben çekimini yaptım. 17 Eylül saat 18.00'dan 24 Eylül saat 18 yani 6'ya kadar ücretsiz olacak Stick It to the Man. Çok keyifli bir platform oyunu. İngilizce bilen arkadaşların özellikle çok keyif alacağını bu absürt komedi oyunundan, absürt komedi platform oyunundan çizgi film tadında Ed karakterimize çok keyif alacağınızı düşünüyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz çevirebildiğim kadar çevirmeye çalıştım arkadaşlar hikayeyi anlamanız açısından ama çok fazla geyik konuşma da var. Çevirmediğim de çok yer oldu tabii ki. Bana bir like bırakmayı lütfen ihmal etmeyin arkadaşlar. Bu taraftaki butondan YouTube kanalımıza abone olursanız, yandaki küçük zil butonuna tıklayarak bildirimleri aktifleştirirseniz beni çok mutlu etmiş olursunuz. Yorumlarınızı her zaman olduğu gibi bekliyorum. Her yorumunuz benim için çok değerli. Hepsine tek tek cevap atmaya gayret gösteriyorum biliyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiler, sağlıcakla kalın.